Sosyal medyada neler oluyor? Hangi ünlü ne paylaştı? Kimlerin paylaşımları bol bol like aldı? Kimlerin videoları favorilere eklendi? İşte ünlülerin birbirinden keyifli paylaşımları.
You show the lights that stop me, turn to stone, shining when I'm alone.
Nurgül Yeşilçay'ın Kahin Analığı,
O kazağı giyme, önü lekeli onun, yeşil olanı giy.
Demet Evgar'ın ünlü ikizi, Paris'te aşka gelenler ve pozlarıyla sosyal medyayı sallayanlar. İşte ünlülerin sosyal medyaya damgasını vuran paylaşımları. Ezgi Mola Minikoğlu Can'a Zeynep Bastık'ın Gözyaşlarım Ağlatır şarkısını söylediği anları paylaştı. Takipçileri güzel oyuncunun sesini çok beğendi.
Ne hale düştüm şimdi, gözyaşlarım anlatır. Sana ağlayan kimdi, seni kim candan sevdi? Ne hale düştüm şimdi, gözyaşlarım anlatır. Evet.
Nurgül Yeşilçay, Kahin Baba Vanga'ya bir gönderme yaparak yayınladığı bu komik videonun altına Ana Vanga, evdekiler sayesinde hepimiz kahin gibi bir şey olduk notunu düştü.
Suyu bardakta iç. O kazağı giyme, önü lekeli onun, yeşil olanı giy. Tony orada yatma, kendi yerine yat. Zil çalacak, kapıyı aç. Havluyu kirli sepetine koy. Bırak o telefonu elinden.
Kar yağacak. Savaşlar bitecek. Kutuplar yer değiştirecek.
Meryem Uzerli, üçüncü yaşına giren kızı Lili Cohen'in özel temalı doğum günü partisinden bu renkli kareleri yayınladı.
Running circles of red. If I could float here instead, just pull me through.
Burcu Özberk sevimli dostuyla evde top oynamaya çalıştığı anları yayınladı.
I think about that day I left him at a Greyhound station west of Santa Fe. We were seventeen, but he was sweet and it was true. Still I did what I had to do.
Fahriye Evcen güzel havanın tadını çıkararak sahilde bisiklet sürdüğü anları paylaştı.
When your heart is racing, racing,
Bali'de tatil yapan Gülper Özdemir'in su şişesini maymun alınca ortaya bu komik görüntüler çıktı. Show T V'nin sevilen dizisi Ne Gemiler Yaktım'ın oyuncuları Devrim Özkan, Deniz Baysal, Erkan Kolçak Köstendil ve Berk Hakman setten bu eğlendikleri videoyu yayınladı. Sosyal medyada ünlü ikizin kim filtresini kullanan Demet Evgar'ın ikizi Hazal Kaya çıktı.
No, I just can't get no. I just can't get no. I just can't get no.
Cansu Tosun oğlu Marcel'in kendisine makyaj yaptığı bu sevimli anları paylaştı takipçileriyle. Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Yiğit Kirazcı, dizinin Cemre bebeğiyle bu sevimli kareyi yayınladı. Kızılcık Şerbeti'nin setinden başka bir paylaşım da Sıla Türkoğlu, Evrim Alasya, Müjde Uzman ve Aliye Uzunatağan'dan geldi. Murat Yıldırım eşi İman Yıldırım'la bu karesini aşk ve İstanbul notuyla paylaştı. Çağla Şikel spor sonrası ayna pozunu yayınladı. Ünlü manken fiziğiyle büyük beğeni topladı. Mert Yazıcıoğlu boks dersinde yumruklarını böyle konuşturdu.
Will I die? Come on, let's picture the possibility. These niggas got me tossing shit. I put the top down. Now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga. Make these motherfuckers and let these.
İrem Derici ve sevgilisi Gökhan Fırat, tatile gittikleri Paris'te bulunan Aşıklar Köprüsü'ne isimlerini yazdıkları kilidi astılar.
Soğuktan elim titriyor.
Give date, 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 date.
What?
Date today zero three.
Ha, date. Uh, if you have any space left. sıfır üç sıfır bir yirmi dört.
Bir de oraya şey yap, yirmi bir yaz.
Okay. Ha. Hadi artık.
Gelelim haftanın en çok konuşulan pozlarına. Bir fotoğraf çekiminin kamera arkası görüntülerini Sen Oyna Kadınım şarkısıyla paylaşan Hadise, verdiği dikkat çekici pozlarla sosyal medyada olay oldu.
Kadehim sana day, kıyamam hiç sana onların. Onları, onları. Ağlamıştım o eline tutunca. Sarma dünya ellere.
Hadise ardından New York sahnesi öncesi göz alıcı beyaz elbisesiyle verdiği pozlarla sosyal medyaya damgasını vurdu.
You said that you could let it go, And I wouldn't catch you hung up on somebody that you
Hande Erçel, Bali paylaşımlarının arasına bikini ve mavi elbisesiyle verdiği pozları ekledi.
It could never happen and that we were nothing. And I don't even need your love, 'cause you treat me like a stranger and I feel so rough.
Nilperi Şahinkaya, kıvırcık saçı ve sırt dekolteli yerlere kadar uzanan elbisesiyle verdiği pozlarla göz kamaştırdı. Hatice Şendil, eşi Burak Sağyaşar ve arkadaşlarıyla çıktığı Paris tatilinden önce bu göz alıcı pozları, ardından tatilden bu keyifli görüntüleri yayınladı. Amerika'da düzenlenen Altın Küre ödül törenine özel davetli olarak katılan Ebru Şallı, giydiği ışıltılı elbiseyle dikkatleri üzerine çekti.
Every day together, always. I really feel
Afra Saraçoğlu İspanya tatilinden yaptığı paylaşımlarla beğeni topladı.
the end. And love just don't you
Demet Özdemir kıvır kıvır saçıyla verdiği bu pozları yayınladı. Takipçileri güzel oyuncunun bu imajını çok beğendi.
letting go. And if it's
Yasemin Özilhan bu şortlu ve kazaklı ev hallerini yayınladı.
I know just what you're saying, so please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts.
Bensu Soral siyah oversize ceketle verdiği havalı pozlarını takipçileriyle paylaştı.